Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arapça serisine devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Bugün oynayacağımız oyun Arapça oyun gibi bir şey yani. Arapça Fortnite, pardon. Fortnite gibi bir şeye benziyor. Silahlar falan bir bakalım arkadaşlar. Hay. Şöyle aynen. Gel. İlk bir adam öldürmeye çalışacağım. Şöyle. Ay. Aa. Dur bakayım ha. Oy. Tamam. İlk killimiz böyle. Ben bu oyunu bu arada bayağıdır oynuyorum. Hem de böyle bir seri başlamışken oynayayım dedim. Şöyle Sniper Style yaptım aga ben. Sana Sniper Style çekemedim aga. Sniper Style yapacaktım da izin vermediler. Sniper Style öyle bakayım. Şöyle aman aman aman. Aman aman aman.
Aman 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 aman.
Aman. Oy. Ben az kalsın öldürüyordum ama. Şuradan bir sniper style patlar mı? Patlar. Sniper style. Ay. Hop kanka. Bu arada sniper kullanmak çok zor. Kay. Sniper style. Ay ay. Sıyırdı sniper style. Gördünüz mü arkadaşlar? Hop sniper style. Kanka ben böyle neyim ya? Sniper style. Uf. Lan bu ne böyle lan sniper style? Ben her öldürdüğümde sniper style diyeceğim arkadaşlar. Şurada yine biri var. Tam kafaya sniper style. Gel bakayım. Biraz da taramalı style yapalım. Öl bakalım. Allah rahmet eylesin kanka. Bakalım başka birileri var mı? Şöyle bir ev yapalım. Şöyle. Bakın 21. yüzyılım. Ben neyim? Neydi? He, Mimar Sinanlarıyım. Oğlum bak. Kırma evimi. Evimi geri verir misin? Öl lan. Oğlum bu ölmüyor ha. Dur. No scope öldüreceğim. Oy! Sniper style değil bu ne? Ay. Kanka ben neyim böyle sniper'la ya, dur. Uy, sniper style. Kanka ben böyle neyim? Oy. Öldüremedim de sniper style. Sniper style. Ay olmadı. Sniper style. Kanka ben böyle neyim ya? Şakası diyorum. Ay. Üstten biri sıkıyor ha. Bak bak. Bak bak. Sniper style. Tamam. Dur sana no scope style açacağım, bekle.
Hadi. Kanka kendimi öldürdüm ya. Yanlışlıkla, neyse. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Rahat ol. Calm down baby. Biraz quality. Ey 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 ey. Bak şimdi. Uy. Ya keşke ben öldürseydim onu ya. Çok havalı olurdu. Of. Tam gövde. Tam kafadan. Enemy dead. Düşman görüldü.
Düşman görüldü. I got supplies. Bomba bölgelerini koru.
Gel. Gel. Yaklaş. Yaklaş. Yaklaş bakayım. Yaklaş bakayım. O ölmüyor kanka. Dur. Ay. Oy. Şurada bir tane beyaz var. Onu füzeyle öldüreceğim, dur. Dur. Şu daha iyi. Tamam, şu füzeyle bir öldüreyim. Gel. Dur hadi. O ne? Oy. Oy lan. Oy lan. Oy lan. Oy lan oğlum ya. Oy lan. Burada onu öldürmeyeyim. Lan. Orada duvar var herhalde. Ben buradan bunu öldürme. Dur lan. Ben ne oldu böyle kozlu oldum. Ne yapmışlar sana? Oğlum lan.
Ne yapmışlar sana oğlum? Sana öyle bir şey yapmışlar ki.
Oğlum bak.
Fortnite PUBG PUBG PUBG
Hesaplamama göre aynen. Hesaplama göre ay. Lan. Oh. Sen de öl. Bay bay. Başka var mı kanka? Yok. Sen buralara nereden geldin?
Sen buralara nereden girdin? Yaradana kurban olayım.
Şurada da bir var. Dur. Lan. Pardon beyler. Bam! Sniper style. Come sniper style.
Biri mi geliyor? Hiç belli etmedi ha. Şöyle. Hop. Hop. Hop ay. Uy. Ne yaptım lan ben? Dur. Şunu da bir öldüreyim arkadaşlar. Ölmedi. Vallahi oyun eğlenceli oyun. Bir de bir arkadaşınız falan olursa yani. Sarar yani. Kanka ben böyle neyim ya? Bak onu öldüremedim. Zıplıyordu. Öldürürüm bunu. Lan ah. Ölmüyor. Neyse. Arkadaşlar artık videoyu da bitirelim diyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Arkadaşlar durun. Bye bye.